Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar çadırımı topluyordum. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Çadırınızı kurarken ve toplarken dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus var. Bakın arkadaşlar, 40 ayak, kocaman bir 40 ayak. Kulağınıza, burnunuza girebilir bu siz uyurken. Arkadaşlar çadırınızı kurdunuz. Toplarken mutlaka silkeleyin. Ben silkelemek üzereyken bunu gördüm. Silkelemeden katlayıp valizinize koymayın. Toz, toprak, böcek olabilir, içinde her şey olabilir. Mesela 40 ayak çıktı. Değişik böcekler de giriyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Çantalarınızı aracınızdan indirdiğiniz zaman mümkünse yere koymayın arkadaşlar. Çadırı kurun, direkt çadırın içine yerleştirin. Yere koyduğunuz zaman böcekler çantalarınıza tırmanıyor. Sonrasında işte silkelemezseniz, elinizle temizlemezseniz veya altında kalır göremezseniz o böcekler çadırınıza girebiliyor arkadaşlar. Bu böcek hangi yollarla girdi bilmiyorum. Ben bir saattir çadırın fermuarı açık, tül olan fermuarı açık olduğu için bu bir saat içinde de girmiş olabilir. O yüzden yani nasıl olsa bir daha yatmayacağım diye açık bıraktım. Kapatmadım. Normalde çadırdan çıktığım zaman hemen tül olan fermuarı kapatırım arkadaşlar. Bu zaruri. Burada yatıyorsanız, kalıyorsanız burası sizin eviniz ve yaban hayattasınız. Yaban hayatta olduğunuz için bu tül olan fermuarı hemen çekmeniz lazım çıktığınız zaman. Çünkü böcekler hiç fırsat vermeye gelmiyor. Hemen çadırınızın içine giriyorlar arkadaşlar. Yani kamp yapıyoruz. Tamam, güzel vakit geçirmek için, denize girmek için, tatil yapmak için, dinlenmek için kamp yapıyoruz. Fakat bunlara dikkat etmezsek sağlığımızdan oluruz. Önceki videomda bahsettiğim gibi yani yaban hayattayız arkadaşlar. Yani sonuçta vahşi bir hayat. Ağaçların içi, böcekler vahşi, arkamızda orman var, hayvanlar var. Yani hem vahşi hayvanlardan kendimizi korumamız gerekiyor, hem vahşi insanlardan kendimizi korumamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden videolarım kesinlikle tek başınıza veya birkaç kişiyle kamp kurmanız açısından tavsiye içermiyor arkadaşlar. Tavsiye olarak, tavsiye niteliğinde değil. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Aklınızdan çıkarmayın. Kamp kuracaksanız kamp kurabileceğiniz en güzel yerler, tatil beldeleri diğer çadırların olduğu yerler arkadaşlar. Kamp alanları. Eğer gittiğiniz yerde kamp alanı yoksa benim gibi böyle kafanıza göre hiç kimsenin olmadığı ıssız yerlere kurmayın arkadaşlar. Gidin kamping alanlarına kurun. Bunun yan tarafı kamping arkadaşlar. Şurası. Yani kamping alanı yazın her yerde var. Şurası kamping alanı arkadaşlar. Haritadan da bakabilirsiniz. Oraya gidin. Verin 100 lira, 150 lira kaç para istiyorsa orada durun. Benim gibi böyle yaban hayatın içine çadırınızı atmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.